Evim çok keyifli. Yani temizliğinde, bakımında, en küçük bir arızasında, tadilatında hemen yapılabilmesi. Isınma sistemlerinde problem yaşamıyoruz. Temizlikte problem yaşamıyoruz. Binanın genel bakımı konusunda hiçbir problem yaşamıyoruz. E benim için önemli olan bu. Başka bir şey isteyemem zaten.
Gamador'la irtibata girip kaybeden hiç kimseyi duymadım açıkçası. Dolayısıyla hem kalitesi hem güveni e, tercih sebebim oldu açıkçası. Bir de teras olması benim için, künefeci için çok iyi bir e, avantaj diye düşünüyorum.
Günümüzde de e, insanlar e, geleceklerini düşünerek yatırımlar yapıyor. Biz de sağlamlığıyla ve güven vermesiyle değerinin de arttığını düşünerek e, böyle bir projede yer aldığımdan dolayı kendimi mutlu hissediyorum.
Başka diğer projelerde de zaten olmayı düşünüyoruz Gamador'un. Ee, sanırım e, Ankara'nın genelinde çok yerde projesi var yeni başlamak üzere olan, inşaatı başlamış olan projeleri var.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Ee, çok mutluyuz. İyi ki tercih ettik, iyi ki oturuyoruz.
Gamador İnşaat, geleceğiniz için güvenle.